İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Vicdanlarını her seferinde beni kötü insan kalıbına sokarak rahatlatmaya çalıştılar. Çünkü başka çareleri yoktu.
Vurur yüze ifadesi, bugün de baktın mı ne paylaşmışım diye. Allah'ın sinsisi.
Prim mi lazım, prim mi? Bak bak veriyorum. Hop verdim.
Yalanlarınız bir bir ortaya çıkarken bile yüzünüz kızarmadı. Çünkü o kadar sahtesiniz. Teker teker düştünüz gözlerden. Ve dikkat edin, cellatınızla oyun oynuyorsunuz, şakaya gelmez.
Düşüyorsun gözlerde, biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem. Bana ne bana.
Ya tırtıl bile kelebeğe dönüşüyorken bazıları hala insana dönüşmüyor. Ve işin garip tarafı da ben artık buna hiç şaşırmıyorum.
Lütfen. Hayır. Hayır. Lütfen. Hadi kalk. Hayır. Lütfen. Hadi. Buğra. Lütfen.
Bağırmıyorsunuz. Bağırmıyorum. Hadi gidiyoruz.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü, kırıldı. Yani kalbim kırıldı demek, çok üzüldüm demek.
Onsuz yapamam dediğiniz 3 şey.
Özgür, Deniz, Cellat.
Aa, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek. O bir cips. Hadi ya.
Konuş konuş, arkamdan konuşmaya devam et. Martı bokuyla deniz kirlenmez.
Sen beni kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al. No, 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 no.